Merhaba arkadaşlar. Ee, isterseniz bugün e, ev kullanım ürünleriyle ilgili biraz e, bilgilendirme e, yapalım. Ev kullanım ürünleri, temel bakım ürünleri çok önemli. E, günlük cildimizin ihtiyacı olan şeyleri e, cildimize verebilmemiz, günlük temizliğini yapabilmemiz, cildimizin gün içerisinde daha canlı, daha parlak ve daha ışıltılı olmasını sağlayacaktır. Ee, özellikle sabah kalktığımızda günlük sabah temizlememiz, toniğimiz, e, güneş korumamız, dış etkenlere karşı koruması açısından çok önemli. Gece yatmadan önce temizleme, arkasından uygulanan tonik ve cilt ihtiyacına yönelik e, nemlendirme ve besleyici içeriklerin olduğu ürünlerle birlikte desteklenmesi. Çünkü gece uyurken cildimiz besleniyor ve gece uyurken e, cildimizin üzerine sürdüğümüz şeylerin emilimi çok çok daha iyi oluyor. E, bunları muhakkak yapmamız gerekiyor. Aylık bakımlarımız haricinde evde de ürünlerimizi düzenli e, kullanırsak cildimiz bize e, güzel sonuçlar veriyor. Hem yaşlanmaya yönelik bir işlem yapmış oluyoruz, hem güneşin etkilerinden. Güneş koruyucu da bu arada çok önemli bir aşama. Yani yaz, kış, hava karlı, bulutlu, yağmurlu hiç fark etmez. Mutlaka güneş koruyucuyu e, sabah ihmal etmeyelim. Ekstra neme ihtiyaç varsa nemlendirici cildimize sürüp e, üzerine güneş koruyucu uygulayalım. Çünkü nasıl hani e, gün içerisinde mesela dışarıda hava soğuk olduğu zaman montumuzu giyiyoruz. Aslında güneş koruyucu da cildimizin bir montu. Dış etkenlere karşı koruyor. Sıcağa, soğuğa, rüzgara, kara e, karşı e, bir koruma kalkanı oluşturuyor. E, çünkü sadece biliyorsunuz o soğukta yüzümüz aslında açıkta kalıyor. E, her yerimizi kapatıyoruz ama cilt en çok dikkat ettiğimiz yer açıkta kalıyor. O yüzden oraya da koruyucu muhakkak kış döneminde de bol miktarda uygulamalıyız. Ciltteki nemi daha iyi tutabilmesi adına. E, günlük temel bakım ürünlerini çok e, fazla miktarda kullanmaya gerek yok bence. Hani aylık bakım yapılıyorsa, zaten cildin ihtiyacı olan takviyeler veriliyorsa e, günlük temel bakımda temizlememiz, toniğimiz ve nemlendirici ve güneş koruyucumuz yeterli olacaktır. E, temel bakımlar da bu şekilde. Yine görüşmek üzere.